Gündeme getiriyor. Yasin suresinde biz ölülere okuyoruz Yasin'i. Ya Yasin ölülere okunmaz. Ölülere Yasin okunmaz. Yasin dirilere okunur. Ölülerinize Yasin okuyun sözü yanlış. Ölmekte olan insanların yanında Yasin okuyun buyuruyor Peygamberimiz. Çünkü Yasin suresi ahirete imanı pekiştirir. Şimdi Yaradan bak şüpheyi kendisi ortaya koyuyor Yaradan. Evelem yaral insanu enna halaknâhu min nutfe. İnsan kendisini bir damladan yarattığımızı unutuyor da apaçık bir hasım kesiliyor. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Unutuyor hilkatini, bir de örnek veriyor. Men yuhyil izame ve hiye ramim. Eline aldığı toprak parçasından böyle çürümüş toprağa kalmış kemikleri kim diriltecek diyor. Allah bir cümleyle cevap veriyor. Kul yuhyi ellezî enşe'eha evvele merra. İlk defa kim yarattıysa o diriltecek.